Allah'ın 100'den bir eksik 99 ismi vardır. Kim bunları ihsa ederse cennete girer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadiste Allah'ın 99 ismini ihsa eden kimsenin cennete gireceğini vaat etmiştir. Burada şöyle önemli bir noktaya değinmek gerekir kardeşlerim. Bugün toplumda şöyle bir anlayış var. Kim Allah'ın bu isimlerini ezberlerse cennete girer. Hayır. Yalnızca ezberlemek yeterli değildir. Bu isimlerin gerektirdikleriyle amel etmek gerekir. Mesela adam Allah'ın isimlerini tek tek sayıp ezberliyor. Lakin bununla beraber kabirlere gidip medet umuyor. Bu kimse Allah'ı tanımamış, Allah'ı bilmemiş bir kimsedir. Bu kimsenin Allah'ın isimlerini ezberlemesi bu kimseye hiçbir faydası yoktur. Şayet bu kimse dualara icabet edenin yalnızca el-mucib olan Allah'ın olduğunu bilseydi böyle bir hataya düşmezdi. Dolayısıyla kardeşlerim, Allah'ın isimlerini tabiri caizse papağan gibi tekrarlayıp gerektirdikleriyle amel etmeyen bir kimse Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin müjdesine nail olamaz.